dört memur, iki mühendis ve bir müdürün çalıştığı bir şirketin çalışanları özel günü olan arkadaşlarına hediye almak için bir kutuya, memurlar pazartesi, salı ve çarşamba günleri on T L, mühendisler perşembe ve cuma günleri yirmi T L, müdür ise cumartesi ve pazar günleri yirmi beş T L olacak şekilde düzenli para atıyor. Kutuda bin T L toplandığı gün ilk hediye alıyorlar. Hediyeyi cumartesi günü aldıklarına göre para atmaya hangi gün başlamışlardır? Şimdi şöyle günlerimizi yazalım. Pazartesi günü kim atıyor? Memurlar on T L atıyor. dört memur olduğuna göre dört kere ondan kırk. Salı gününe geldik. Yine memurlar attı kırk. Çarşamba gününe geldik. Yine memurlar attı kırk. Perşembe gününe geldik. Mühendisler yirmi T L atıyor. iki mühendis var. iki kere yirmiden kırk atıldı. Cuma günü yine mühendisler attı kırk. Cumartesi günü sadece müdür beyimiz attı. Bir tane müdür. O da yirmi beş ve pazar yirmi beş T L. Şimdi bir haftada ne kadar olacak ona bakalım arkadaşlar. Şöyle toplarsak bunların hepsini kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış, iki yüz, iki yüz elli. Bir haftadaki toplam paramız iki yüz elli T L. E bu durumda bin T L toplanması için bakın hiç artık gün yok. dört hafta geçecek. Ama biz bitiş tarihini biliyoruz. Bitiş tarihine cumartesi günü bitmiş. Peki biz bir haftayı düşünelim burada. Hiç dört haftayı. Hangi günden başlarsak yedi gün sonra cumartesi de biteriz. Bakınız pazardan başladığımı düşünsem arkadaşlar para atmaya. yedi günde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani ben pazardan başlamalıyım ki cumartesi günü bitsin. Bu yüzden pazar yani E şıkkı cevabımız.